Merhaba çocuklar. Sizlerle bugün paylaştığım bir testin cevaplarını birlikte çözmek istedim. Nasıl çözüleceği konusunda da bilgi vermek istedim. İlk sorumuz düşünce geliştirme yolları ve anlatım biçimleri testinin ilk sayfası. Temmuz ayı olmasına rağmen akşamlar burada soğuk olmaya başlamıştı. Yine o soğuk ama hoşa giden akşamlardan biriydi. Sayın Bey, ev halkı evlerinin bahçesinde oturmuş çay içerek sohbet ediyorlardı. Sayın Bey'in eşi, çocukları, torunları hepsi toplanmıştı. Konuşacakları önemli bir mesele vardı. Şimdi burada paragrafın devamını getirmeyi isterdim ama fazla uzatmaya gerek yok. Şimdi bir zamanımız var, yer var, kişiler var. Sayın Bey var, eşi var, çocukları var, torunları var, bahçeleri, Temmuz ayı, bir konu konuşacaklar. Demek ki burada bir yer, olay, zaman, kişi varsa burada bir öyküleme vardır diyebiliriz. Peki B şıkkına bakalım. Yufka ekmeği ülkemizde özellikle Orta Asya'da yapılır ve tüketilir. Ekmeğin yapılış zahmetlidir. Evvela ekmeğin yapılacağı gün kadınlar sabah erkenden kalkar, gerekli hazırlıkları yaparlar. Ekmeğin yapılacağı hamur kapatırlar, beklemeye başlarlar. Şimdi burada ne yaptık arkadaşlar? Biz burada bir yufka ekmeğinin nasıl yapıldığının hakkında bilgi verdik. Kimlerle yapıldığı, nerede yapıldığı, kimler tarafından tüketildiği, nerede tüketildiği konusunda bilgi verdiğimiz için ağırlıklı bilgi verdiğimiz bu paragrafımız neydi bilgi verince? Açıklama diyorduk hatırladıysanız. Peki devam edelim. Diğer şıkkımıza devam edelim. Karşımızda etrafı çitlerle çevrilmiş küçük ama insanı kendisine hayran bırakan bir orman evi var. İnsanın baktıkça bakası geliyor. Gözlerini alamıyor adeta. Ev büyük bir ustalıkla ceviz ağacından yapılmış. Ahşap olması evi daha da gösterişli kılıyor. Evin bahçesi çok büyük. Şimdi bakın burada ne yaptım? Bol bol sıfatlar kullandım, değil mi? Bir orman evinin olduğundan bahsettim ve bu orman evinin özelliklerinden bahsettim. Peki özelliklerinden bahsederken ne yaptım? Bir tarif yaptım. Değil mi? Evin özellikleri ahşap olması, gösterişli olması, ceviz ağacından yapılmış olması, çevresindeki çitlerden. Kısacası zihninizde canlandırdığım için, burada bir tarif yaptığım için betimleme diyorum. Peki devam edelim. Günümüzde bazı kesimlerce Genç yazarlara yönelik olumsuz bir algı var. Gençlerin yazın alanında ses getirebileceğini, yazdıkları eserlerin beğeni toplamayacağını düşünenler var. Ben bu görüşe kesinlikle katılmıyorum dedim. Ne yaptım? Kesinlikle katılmadığımı söyledim. Karşı çıkmak, düşünceye karşı çıkmak, kendi düşüncemi anlatmak varsa orada ne diyorum? Tartışma diyorum. Demek ki neymiş arkadaşlar? Biz burada 4 tane anlatım biçiminden her birinden birer tane örnek verdik. Öyküleme, açıklama, betimleme ve tartışma dedik.